Hı. Çikolata yapıyorum.
Bakayım şapkanın altında ne var?
Hayatta olmaz. Şapkanın altında ben varım.
Sen kimsin?
Şapkalı kız.
Niye şapkalı kız?
Sence? Saçma bir soru biliyorum ama sence neden şapkalı kız?
Yok. Saçma değil bence. Gayet mantıklı. Niye şapkalı kız? Niye bu ismi tercih ettin?
Çünkü ben tercih etmedim. Bu isim bana verildi. Yani gerçekten hiç daha önce kendime böyle bir e, isim söylememiştim. Uzun zamandır şapka takıyorum. E, şapka takmamın birkaç tane sebebi var. E, bir tanesi <laughs> güneşe alerjim var. E, ikincisi e, yani e, temasta bulunmak istemediğin insanlarla arana şey koyabiliyor.
Hı hı.
Yani kendini kamufle etme konusunda çok e, işe yarıyor. Bazen de tabii ki bir yani göstermek istediğinde de çok işe yarıyor. Aslında amaca göre şekil alan bir şey. E, gittiğim yerlerde sürekli bunu takınca insanlar hani hep böyle şapkalı kız, şapkalı kız şeklinde bir e, tabir kullanmaya başladılar. Hatta bir gün e, bir arkadaşlarla bir yerdeyiz işte. Kimliğimin belli olmaması gereken yerlerden bir tanesi işimden dolayı. E, bana şey dedi işte, fotoğraf çekiyor. Dedi ki Fatma dedi, e, şapkanı çıkar tanınacaksın dedi böyle. <laughs> Düşünsene, insanlar tanınmamak için şapka takıyor. Bana da diyor ki şapkanı çıkar tanınacaksın yani. Çok komikti. Şapka olayı bende biraz böyle oldu yani.
Şapkanı çıkartırken şapkanı çıkar tak manasında değil mi? Öyle söylüyorum.
Hayır, şapka kafamda.
Ha.
Fotoğraf çekiyoruz, diyor ki şapkanı çıkar yani takma, e, tanıyacaklar seni.
Hmm, anladım şimdi. Evet.
Çünkü benim bir parçam gibi olmuş.
Evet.
Bir uzvum gibi ve çok seviyorum bu arada.
Ben de şey anladım bir an. Şapka başında olmayınca şapkanı çıkar başına tak seni öyle tanıyalım.
Hayır, yok, yok, yok.
Şapkası seni tanımıyoruz mana.
Yani herkes böyle gördüğü için artık e, hani şapka takmadığında bu kim e, şeklinde gelecek.
Tamam. Evet.
Ya biz şeye gitmiştik, tamam mı? Bir, e, Balkan gezisi yapmıştık, turla gittik orada.
Çok iyi.
Ee, işte hep şapkalıyım. En son zaten rehber dayanmadı, sor- sordu ben inerken bir iki gün sonra. Dedi ki bir şey diyeceğim, niye hep şapka takıyorsun? <laughs> Dedim ki çünkü seviyorum. Gerçekten mi? Dedim çünkü seviyorum ve güneşe alerjim var, o yüzden takıyorum. Çok fazla detay girmedim. Sonra e, şeyin gezinin son günü Belgrad'dayız. Muhteşem bir otel. E, akşam lobideyim falan, tek başıma biraz oturuyorum. Yağmur yağıyor ve ambiyans çok güzeldi. Bana biraz Prag'ı hatırlattı. O yüzden hani bireysel tadını çıkarmak istedim.
Evet.
E, lobide otururken bizim turdan hanımlar işte şey dediler, benden rica ettiler fotoğrafımızı çeker misin diye. Fotoğraflarını çektim. Sonra teşekkür ettiler falan. E, rica ederim. O öyle bir şey verdiler ki o gece kafamda şapka yok yani. Giymişim elbiselerimi falan böyle. Siz dedi hangi turdasınız falan dedim. Ciddi misiniz? Evet dedi dedim.
Biz bir haftadır birlikteyiz.
Dedim otobüste şarkı söyledim, alkışladım, birlikte oturduk, yedik, içtik. Nasıl sen beni tanımadın mı? Yok vallahi dedim. Şapka, şapkalı dedim ya. Aa o şapkalı kız sen misin? Dedi. <laughs> Yani dedim bu kadar mı ya? Tamam şapka takıyoruz da yani şurası aynı yani.
Demek bazı insanların seni tanıması için şapkanı çıkarman lazım.
Evet.
Bazılarının da seni tanıması için şapkanı takman lazım.
Evet. Demek ki mesaj doğru gidiyor.
Evet.
Aynen öyle.
Şapkanın altında ne var yani?
Şapkanın altında ne var? Peki biz ne yapacağız?
Ee, ondan önce ben bir şey söyleyeceğim. Ee, hani şapka seninle özdeş, e, özdeşleşmiş ya. Demin de söyledim.
Hı hı.
Bazı insanları görmek istemediğimde şapkamı önüme takıyorum. Bazen de kaldırıyorum. Senin yaptığını ben ara ara kulaklıkla yapıyorum. Bazı insanlar bazı insanlar duymak istemediğimde ya da duymak istemediğim e, bir sohbet olduğunda, sarmayan bir muhabbet olduğunda kulaklık takıyorum.
Evet bu da çok moda. Hı hı.
O şekilde toplum içerisinde o insanların arasında e, yaşayabiliyorum. Bazen de şey oluyor. Sevmediğim bir insanı görünce laf atıyorum. Tartışıyoruz. O beni duyuyor ama ben onun söylediği hiçbir şey duymuyorum. Kulaklığı, kulaklığı bazen o niyetle kullanıyorum ben de.
Senin de şapkan kulaklığın mı acaba?
Aklıma o geldi. Evet, senin şapkan benim kulaklığım olmuş.
O zaman demek ki e, şapka metaforu e, insanların başka araçlarda kullandığı bir metafor olabiliyor.
Yani
Kiminin gerçekten bir şapka, kiminin bir kulaklık e, ya da kiminin belki bir kitap, kiminin belki bir yudum çay.
bir bardak çay.
Evet.
Aynen öyle.
Herkesin kendi dünyasında var olmak için ya da ne bileyim e, kendini fark edebilmesi, hissedebilmesi için olmak istemediği ortamlarda böyle kısa şey böyle ışınlanma çözümü, evet yani fiziki olarak ışınlanamıyor ama manevi olarak bir ışınlama, evet.
İşte ışınlanmalar ya da şey diyebilir miyiz acaba? O an e, herkesin kendi dünyasına mı desem, pencere e, yaşantısı mı desem, hayatı ya da özü mü desem açılan bir pencere gibi.
Hı hı.
Bir bardak çay mesela. Alırım çayımı tek başıma beş dakika on dakika çay sigara yaparım. Kendi dünyama dinlerim yani kendi iç yalnızlığıma, kendi iç sesimi dinlerim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ya da şapka ya da kulaklık.
Evet.
İnsanın e, sadece o an kendisiyle ilgilenmesi. Örnek veriyorum mesela sen şapkanı önüne eğdiğinde hiçbir şey düşünmüyorsun kendinden başka.
Yani kendinden başka demeyelim de e, şey böyle navigasyona bir adres girersin ya şeyde böyle rota oluştururdun.
Yani kendi dünyanı düşünüyorsun. Evet. Ve kulaklık takarken oraya gittiğim gibi.
Aslında evet, birçok yol var aslında. E, Yani e, sen gitmek isteyeceğin e, adresi giriyorsun ve orada sana e, alternatifler e, sunuyor.
Evet.
Ve sen onu seçiyorsun. Aslında biraz da evet, e, o kadar kalabalığın içerisinde, o kadar e, sesin içerisinde kendi sessizliğini özlüyor insan. Çünkü çok birçok insanın uzak kaldığı, uzak düştüğü bir şeydir aslında kendi iç sesi. Biraz da bunlar o iç sese gitme arzusu bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde alınmış kararlar olabilir.
Peki şu konuda ne dersin acaba? Merak ediyorum düşünceni. Yani sen kendi iç sesine yönelmek için bir nevi şapkanı kullanıyorsun.
Hı hı.
Ya da kendi varış noktana gidebilmek için.
Hı hı.
Ben de ara sıra kulaklık takarım.
Hı hı.
Kendi varış noktama gitmek için. Ama bazı insanlar da sırf yoldan sapmak için çok farklı uğraşlar ediniyorlar.
Hı hı.
Örnek veriyorum mesela işten eve git- gitmek üzere olan bir insan ya da evden çıkıp işe gidecek olan bir insan yol boyunca yani yoluna odaklanmaktansa tamamen onu düşünmemek için birçok şey yapıyor.
Hı hı.
Bariz mesela e, şu an en popüler olan telefona bakıp yol boyunca telefonu çıkarıp yol boyunca telefona bakmak.
Hı hı.
Videodan videoya atlamak.
Evet.
Sayfadan sayfaya girmek. Sen niye bu insanların olduğu e, kısımda değilsin de <clears throat> çoğunluk orada. Sen niye kendini çoğunluktan e, arındırıp da azınlığa koydun? Ya da daha önce kendini o insanlardan saydın mı? O çoğunluğun arasında buldun mu hiç kendini?
Şöyle ya ben ben anla, anladım anladım.
Ne demek istediğimi anladın mı? Tam anlatabildim mi?
Ya ben e, çocukluğumdan beri e, hep bir bir kapı vardı. Arka planda merak ettiğim bir kapı. E, sonuçta bizler doğduğumuz ortamı seçemiyoruz ve bir ortama doğuyoruz.
Evet.
E, Bizi dünyaya getiren ebeveynlerimizden alıyoruz, e, yetiştiğimiz çevreden alıyoruz. E, sadece görünen kısmına odaklanıyoruz. Ama şu bir gerçek, bir insanın var olması e, şu anki olduğu hayattan ibaret değil. E, ne demek istiyorum? O çocuğun e, sadece epigenetik dönem dediğimiz yani anne karnındaki dönemde maruz kaldığı şeylerden ziyade genlerden genlere aktarım diye bir şey var.
Evet.
E, hiç tanımadığı bir e, büyüğünden bir şey ona katmış olabilir. Yani Öncesi, şu an ve sonrası birbirini takip eden domino taşı gibidir. Değişir ama etki mutlaka kalır. Hepimizin üzerinde bu böyledir. Biz bir yerden sonra da ne oluyor? Bazı çocukların kendi mizaçları, bazı çocukların e, bir ya bir, bir, bir farklı bir şey vardır. Hani o bir bir yerde bir bir yerde bir ışık hüzmesi var orada belli belirsiz. Onu fark eder ve o, o ışık hüzmesine doğru e, yol alır ve bunu yaptığı zaman farkındalığı çok başka gelişir. Benim şahsen çocukluğumdan beri hep böyle bir e, hani bir arayış vardı. Evet, e, olduğum ortamda e, saygı duyduğum e, fikirler vardı. E, saygı duymadığım fikirler de vardı. Ama ben bu ikisinden yola çıkarak kendi fikrimi oluşturma derdindeydim.
Muhakkak.
Çocuk yaştan beri. Ve hayatımı inşa ederken de buna e, ya bu benim rehberimdi. Kendi hayatım. Çünkü şey diyordum mesela hep böyle oturup düşünürdüm. E, Ben annemin karnında büyüdüm, doğdum ama annem gibi değilim. Annem gibi olmuş olsaydım onun gibi yani onun gibi yaratılırdım. Ben demek ki yani ben başka bir kimliğim. Kendi özelimde. Herkes gibiyim ama kendim kadarım. O kendim kadar olan kısımdı benim derdim. Ben ona e, hazırlık yapıyordum, onu inşa ediyordum ve bu bir süreç tabii ki. E, diğer kısımda hani dedin ya hani niye sen işte o azınlık kısım tarafında oluyorsun? Yani aslında bu etiket kısmına da girmek istemiyorum. Çünkü o da bir etiket. Azınlık, çoğunluk vesaire. Ama şunu biliyorum ya bir insan e, boşuna yaratılmadı. O kadar seçenek içerisinde e, hani sana o şans verildi ve sen var olabildin. Mutlaka bir sebebin vardır. Büyük ya da küçük. Ben sadece o sebebimi e, görmek istedim, merak ettim. Ha bulmuş muyum? Buna şu an verebileceğim bir cevabım yok. Çünkü yol e, gidildikçe fark ediliyor ve e, aldığım kararlar, e, yöneldiğim şeyler beni o yolda evirecek, çevirecek, belki de o amacımı bulduracak. Ama şu an için e, bu bir tercih benim için. Hep bir arayıştı zaten.
Hani diyor ya, hmm, az önce söyledim ya, ben boşuna yaratılmadım. Belki güzel bir şiir yazabilmek için, belki güzel bir şarkı söylemek için, belki çok güzel bir roman, hikaye, eser ortaya çıkarmak için, bir tablo yapabilmek için.
Evet, evet, evet. Ya da çok güzel bir çan de, çay demlemek.
Çok kesinlikle herkesin bir amacı, bir sebebi var yani gerçekten.
<laughs> İlla büyük bir şey olmasına gerek yok. Evet. Aynen öyle.
Hani sırf insanlar o sebebi aramadıkları için, o arayış içerisinde bulunmadıkları, bulunmadıklarından dolayı hani diyor ya, dünyanın en zengin yeri mezarlıklardır diye.
Of, Les Brown'un sözü muhteşem bir söz.
Çoğunluk o sebebi aramadığı için Dünyanın en zengin yeri orası halbuki.
Evet.
Mezarlıklar.
Aynen öyle.
Çünkü yazılmamış şiirler, romanlar, aşklar, sevgiler, hikayeler, yapılmamış yollar, niceler yani.
Şiirler, dile getirilmemiş, e, evet. Yola çıkılmamış yollar.
Haddi hesabı yok.
Kesinlikle öyle.
O yüzden dünyanın en zengin yeri orası diyor herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de bir şey evet, bir de bir şey söyleyeyim mi sana?
Sen böyle söyleyince aklıma o geldi.
Mesela e, geçen gün şimdi, e, Barış Akarsu'nun bir şarkısı var, çok severim. E, onu e, şeyden dinledim. Arkadaşlar arabadayız. E, Cem Karaca'dan dinledik, tamam mı? Yani sö- bak Barış Akarsu çok severim. Muhteşem söyler. E, Ama Cem Karaca da kendi rengini katmış ya, insafsız sen nasıl bu kadar <laughs> ya, yani zaten Barış Akar
Apayrı bir şey vardır. Hangi şarkısı ya? Yakın zaman önce ben de bir arkadaşımın arabasında seyahat ederken Cem Karaca dinledik. Acaba hangi şarkı mıydı? Şarkının ismini de tam hatırlamıyorum da.
çok şeydi ya. Yani bir daha onu e, kesinlikle dinlemek isterim. Şeyi düşündük mesela. E, hani onu o şarkıyı bir sanatçı seslendirir ve onunla bütünleşir aslında. Dinlersin ve hep aynı.
Evet.
Bak çok beğendiğim bir sanatçı olabilir bu arada böyle. Yani top sırada bir bir sırada olabilir. Ama bir başka ses kendi ruhundan o şarkıya bir fısıltı çalar. Sen orada dersin ki ya bu cümle, bu sözcük, bu name, bu nasıl bir şey? Bak o hep dinlediğin şey. Hep dinlediğin ve en sevdiğin sanatçıdan dinlediğin bir müzik. Ama bir başkası gelir aynı şarkıyı söyler. Sen dersin ki ya bu ben bunu ilk defa dinlemiş gibi oluyorum.
Yani o an farklı bir hissiyat verir.
Evet.
Farklı bir duygu yaşarsın.
Aynen öyle.
Sürekli dinlediğin kişiden aldığın, e, almadığın bir duyguyu o sana verir.
İşte bugün bizim de aslında yapmak istediğimiz şey bu. Şimdi e, şapkanın altında ne var? Ve insanlar hani soracak niye şapkanın altında ne var? Yani şapka zaten hani hem edebiyatta hem mizahta e, birçok alanda çok kullanılan bir şey ve sosyal hayatımızda da hepimizin kullandığı bir şey. E, şapkanın altı sürpriz. Her şey çıkabilir. Ama şunu, bu verdiğim e, şarkı örneği var ya, bazen bazı insanların e, aynı şeyi duyar duyar ama başka birinden duyması gerekiyor.
Evet.
Başka birinin sesinden, sözünden, bakışından, nefesinden onu hissetmesi gerekiyor. Ee, hani bu şey gibi böyle hani basiretim bağlandı dersin ya, gerçekten öyle ve aynı normal, senin normal ama bir yerde bir bir şey olur dersin ki bu böyle miydi? Bizim aslında bugün e, bu programı başlatmamızın çıkış noktası bu aslında. Şapkanın altında ne var ve insan e, insan çok bambaşka bir şey. E, sürprizlerle dolu bir canlı. Birbirimizden o kadar çok uzaklaşabildiğimiz noktalar oluyor ki e, ama aslında birbirimize e, çok daha yakından bakabileceğimiz noktalarımız da e, olabiliyor. E, amacımız burada Anlamak, anlaşmak, anlaşılmak, e, karşılıklı. Çünkü sadece anlatabiliyor olmak becerisini geliştirmekle olmuyor.
Anlaşılmak tabii.
Ee, evet ve anlayabilmek becerisini geliştirmek de önemli. Ben iyi bir anlatıcı olabilirim ama sen iyi bir e, dinleyici e, ya da iyi bir anlayıcı olmadığın takdirde ben hiçbir önemi yok.
Dinleyici. Hiçbir önemi yok.
Ama ben hem iyi bir anlatıcı hem iyi bir dinleyici olursam ve sen de iyi bir anlatıcı ya da iyi bir dinleyici olursan o zaman mesaj yerini bulur.
Kesinlikle öyle.
Aynen öyle. Yani ne demek burada e, bazen bir hikaye, bazen e, işte bir e, sır, bazen bir bakış. Yani
Arada bir şiir de olabilir.
evet, şarkı da olsun mu? <laughs>
Şarkı, o- şarkı olayı sende.
O, ama hayır, içimizdeki kargalarla barış, barışığız yani.
Benim içimde karga yok. Ben şiirlerle barışım. İçimdeki kelebeklerle.
<laughs> Peki o zaman tamam, kabul ediyorum.
Hayırlı olsun o zaman.
Bir yudum alsaydım iyi.
Afiyet olsun.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ee,
Umarım
yo yo söyle, söyle.
umarım kendimizi anlatabiliriz. Umarım bir parça kendinizi anlayabilirsiniz. Kendinizi keşfedebilirsiniz. Bizim sohbetlerimize, muhabbetlerimize kendinizi bulabilirsiniz.
Umarım.
Ya da sizden bir şeyleri sizlere gösterebiliriz.
Ya da sizden olan bir şeyi biz alırız.
İnşallah.
Amin.
Şapkalı kız.
<laughs> Şapkalı kız. Görüşmek üzere.